Almanca sunum ödevimiz var, rica etsem şunları söyleyebilir misin? Ya oğlum <laughs> Almanca ödevinde ben niye teşekkür ediyorum elli kişiye ya? Belki de gideceğim bunu pis boktan bir videonun altına, belki şu yazdığın isimler suçlu amına koyayım. Ben niye teşekkür ediyorum ki onlara? Kötü niyetle yazmadığına eminim de şöyle bir şey istiyor benden. Bir ödevimiz var. Bu ödevin sonunda senin sesini kullanacağız. Ve söyleyeceğim şu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hazırlayanlar bık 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 tak tak tak. Tak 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 tak. Ha. Temiz hallettik o işi. Oyunun tam... Çekmeye razıyım kaprislerini. Anasını sikeyim amına koyayım. Nasıl böyle bir kafaya erişebiliyorsun? <laughs> Çok enteresan. Aman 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 aman. Steve Nick'lik göt veren.